Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün Google Maps kameralarına yakalanan en ilginç görüntüleri izleyeceğiz. Daha önce yapmıştık, çok sevmiştiniz. Bir bölümünü daha çekmek istedim. Bu arada niye 3-4 gündür video atmıyorsun diye soranlarınız var. Evet, hastaydım. Hala şu an sesimde bile karışıklık var, fark ediyorsunuzdur. Bu arada çok büyük bir salgın var. Gerçekten kendinize çok dikkat edin. Herkes hasta oluyor. Kimi tanıyorsam herkes hastayım diye mesaj atıyor bana. Her neyse, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık. Burada diyor ki how, yani nasıl demek istiyor burada. Burada bir tavşan var. O tavşanı kamerayla yakalamaya çalışıyorlar şu an. Derken bu ne lan? Tavşan uçuyor ama nasıl uçuyor onu anlayamadım ben şu an. Tekrar bir başa sarar mısın? Bu tavşan nasıl uçuyor? Nasıl bu şekilde yakaladınız bunu? Ama bir şey diyeceğim ya, tavşanlar bu kadar zıplayabiliyor muydu? Yani bu nasıl bir anda o tarafta gökyüzünde belirdi bu, onu anlayamadım ben. Evet, bir yere doğru zoomluyor şu an. Bakalım burada ne göreceğiz. İnşallah korkunç bir şey değildir bu arada. Yaklaştı, yaklaştı. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz. Ne? Aa! Lan! Oğlum yemin ederim dünya uzaylı istilasına uğramış. Bu ne böyle ya? Böyle bir kule var. O kuleye gerçekten yani uzaylılar tırmanıyor arkadaşlar. Ciddi ciddi söylüyorum. Kendinize dikkat edin. Dünyayı uzaylı istilası saracak bir gün. Şaka bir yana da bu ne ya cidden? Ya bu küçük küçük bir şeyler tırmanıyor oraya. Burası tuvalet değil mi ya? Google Maps kamerasının burada ne işi var? Google Maps kameralarının ben arabayla gittiğini düşünüyordum da bu ne? Gördünüz mü? Adamın kafası klozete girmiş. Bak sesim biraz tuhaf çıkıyor, kusura bakmayın hasta olduğum için. Bu ne? Yani çok garip değil mi? Adamın ayakları dışarıda, tam tersi olması gerekiyor aslında. Bir şey diyeceğim, bunu hangi akıllı yaptı ya? Bu montaj bence abi, böyle bir şeyin olması mümkün değil. Evet, yine yavaştan yaklaşıyor Fiji adasına doğru. Buraların nereler olduğunu bilmiyorum. Beach miç bir şeyler yazıyor. O ne lan? Uçak. Orada kocaman yerde, yani o uçağın orada ne işi var onu anlayamadım ben tam olarak. Burada ne anlatmaya çalıştığını da anlamadım bu Google Maps gizeminin. Siz anladınız mı bir şey? Evet, gerçek mi değil mi diyor. Yaklaştır abi, ben sana gerçek mi değil hemen söyleyeyim yani. Direkt söyleyeceğim sana. Değil abi. Değil yani, örümcek adamın gerçek olduğu nerede görülmüş yani, bir de çıkmış oradan kameraya poz veriyor. Yüzünde bulanıklaştırmışlar. Bu gerçek değil abicim. İnanma böyle şeylere. Bir de düşünseniz de gerçekmiş. Gerçek hayatta gerçekten örümcek adam varmış. Burada diyor ki araba park etmek için yer bulamamış diyor. Kim yer bulamamış? Allah'ım.
Bir şey diyeceğim, bu bir kaza mı yoksa o adam arabayı gerçekten oraya yok sokamaz bu şekilde. Burada kaza olmuş net. Yoksa bu arabanın buraya bu şekilde park edilmesinin mümkünatı yok. Burgay yazık oldu diyor. Neye yazık oldu? Motorcu abimiz Google Maps kamerası o anda onu çekerken düşmüş motordan. Yani kameraya gerçekten bu şekilde yakalanmak hiç istemezdim. Şuna bakar mısın? Çok talihsiz değil mi ya? Kamera önünden gidiyor, adam orada yere düşüyor. Kimse de bakmıyor arkasına. Burası ne? Eyfel Kulesi mi? Yok değil. Bak korkunç bir şey çıkmasın yeterli karşıma. Evet ilerle ilerle, ben sana gerçek olup olmadığını söyleyeceğim yine ne göreceksen. Devam et. Ne var burada ben tam olarak anlamadım. Yorum yapmak istemiyorum, hiçbir şey anlamadım. Çok ciddi söylüyorum, ne saçma bir video. Az önce Eyfel Kulesi diyorduk, bir anda karşımıza eşek çıktı ya. Bu Google Maps kamerası nerede ruh hastası var onların yanına geçiyor. Bir otobüs durağına bu şekilde oyuncaklar, maketlerden şeyler koymuşlar. Ya çok garip bir video. Neden böyle bir şey yaptıklarını anlam veremedim ama bir otobüs durağında bu şekilde şeyler var abi. Yani sanırım o yerde hiç kimse yaşamıyor artık, hani insana benzesin diye böyle maketler koymuşlar. Bak burası da sanırım bir büfe. Büfenin önünde de bu şekilde fotoğraflar var. Şu adam Trump'a benziyor biraz ortadaki, böyle cüsseli müsseli ya. Onun yanındaki de karısı. Sonra çocuklar mucuklar diyeceğim de yok, yaşlılar onlar, onlar olmaz. Burada diyor ki 2011'de ben 8 yaşındayken arkadaşlarımla birlikte Google Maps arabasını haberlerin arabası sanmıştık diyor ve onları kovalamışlar bu şekilde. Yani küçükken biz de şeyleri kovalıyorduk böyle. Neyleri kovalıyorduk bu arada? Şu ilaçlama arabaları falan oluyordu ya böyle etrafa püskürtüyorlardı. Onların arkasından koştuğumuz çok oldu bu arada. Ama arkadaşlarımla birlikte kameraya şu şekilde yakalanmayı gerçekten çok isterdim. Ana abi, ne olursa olsun anı ya. Burada bir var ama ne balığı olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Yani bir yılan balığı mı diyeyim? Görüntüsü de çok farklı ve umarım bu görüntüden dolayı bu şekilde çıkmıştır. Çünkü çok garip bir hayvana benziyor. Yani eğer bu gerçekse, dünya üzerinde böyle bir yılan varsa, yılan mı diyeyim balık mı diyeyim bilmiyorum. Gerçekten bu tehdit vaat ediyor net. Bu ne? Burada bir ne var? Deniz kızı var lan. Yok bu yalandır bu arada. Bu manken falan gibi bence. Deniz kızı olamaz. Bu fotoğraf çekimine falan gelmişler bence oraya, ondan o. Şuna baksana, bunun mümkünatı yok abi. Deniz kızı ne ya? Bunu giydirilmiş kostümü mostümü, burada fotoğraf çekimine gelmiş bunlar net. Burada ne oluyor anlamaya çalışıyorum. Adam bagajının arkasına uzanmış ama bu niye bu şekilde uzanmış? Adamın götü dışarıda, kafası içeride, çok garip bir görüntü olmuş. Kameraya da bu şekilde yakalanmazsın ya. Şu fotoğrafı daha önce gördüğünüze %100 eminim. Yani bu fotoğrafa ben hiçbir şekilde anlam veremiyorum abi. Şu kadına baksana ya. Böyle bir yani incecik benim gibi evet ama bacaklarına bak. Yani kafası acayip, Momo'ya benziyor bir tık. Yani Çok garip ya. İnce de belli, ince de belli ama yani dizleri mizleri çok garip, ben korkmaya başladım. Ben burada bir şeyi anlamadım. Google Maps daha bizim evin sokağını gösteremezken gitmiş yatın üzerindeki kadını gösteriyor. Yani ben şöyle biliyorum, Google Maps arabaları, bak arabaları diyorum sonuçta. O kameralar arabayla geziyor ve çekim yapıyor. Bu yatın üzerindeki kadını sen nasıl çektin kardeşim? Daha bizim evin sokağını bilmiyorsun ya. Bu arada bunu gerçekten merak ettim yani. Bu kamera, Google Maps kamerası yatın üzerindeki bu kadını nasıl çekti abi? Evet, bu fotoğrafı görünce aklıma şey geldi. Seni çöpe atacağım poşete yazık diye bir söz var ya, kim söylüyordu onu? Serdar Ortaç'tı değil mi? Yani şarkının şekil bulmuş hali diyebilirim. Bu adamı niye bu şekilde çöpe atmışlar ona da anlam veremedim. Çok garip bir fotoğraf bu. Artı olarak şunu da sormak istiyorum. Bu adam bu çöpün içine nasıl girdi abi? Sanırım bu alttan böyle çıkabiliyor. Ya da bu şekilde anlamsız bir fotoğraf çekilebilmek için ya da kameraya yakalanabilmek için böyle bir poz verdiler. Evet, burada kıytırık İngilizcemle bir şeyler anlamaya çalışıyorum ama sanırım burada demir yolunu çalmaya çalışıyorlarmış. Allah'ım ya Rabbim, demir yolunu çalmak nedir kardeşim ya? Devlet malına zarar vermekten, yani kamuya zarar vermekten size 5 ila 10 yıl arasında hapis cezası veriyorum kardeşim. Bu hangi ülkede lan bu arada? Bu arada bu suç değil mi ya? Kamuya zarar vermekten ceza falan yerler mi? Evet, daha önce hiç görmediğimiz o araba. Gördüğünüz gibi Google Maps kameraları bu şekilde çalışıyormuş. Yani bu arabanın üzerinde kamera var. Araba ilerledikçe oradan her yerden kayıt alıyor. İlk defa görüyorum bu arada bu videoda ben bunu. Burada ne oluyor? Kameramız yine yaklaşıyor böyle bir yerleşim yerine doğru. Kesin yine burada korkunç bir şey göreceğiz diye tahmin ediyorum ha. Çok acayip bir şey çıkacak burada bence. Biraz öyle geldi. Evet. Sokaktayız şu an. Bir yere yaklaştırıyor. Aha, vallahi gördüm. Dur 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 dur. Şunu görüyor musunuz? Bu ne? Bu arada bu Oğlum adam hayalet gibi duruyor. Altı yok, üstü var, kafası var, omuzları gözüküyor. Çok garip bir fotoğraf. Evet, burada dünyaya doğru hareket ediyorlar ve Japonya'dalar. Evet, şu an Japonya burası. Kamerayla ilerliyor şu an. O ne ya? UFO mu? Yaraz acayip bir şeye benziyor ya. Bak şöyle ormanlık alanlarda resmen hep böyle korkunç şeyler oluyor. Ve ben bunlara hiç dayanamıyorum. Bak burada ne göreceğim? Şu an bakıyorum. Ne göreceğim acaba? Korkuyorum ama bir tık da. Bir tık da korkmuyor değilim. Bir dakika, ben burada... Dur bir dur. Ne var burada? Ha, duvarlar kan olmuş. Onu söylüyor. Bu neden buralar kanlı kanlı diyor. Evet, buralar niye kanlı bu arada? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Birazcık hastaydım. Fazla enerji verememiş olabilirim size. Kusura bakmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.